Dostlarım hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün inanılmaz bir şey yapıyorum. İçerik miçerik kalmadı artık, yeter. Bugün inanılmaz bir şey yapacağım. Bütün bütün TikTok'lara beni etiketliyorsun.
Yeter be.
Bütün ne yani TikTok'uma giriyorum. Dur nerede telefonum Allah aşkına. Benim bildiğim E U F C bu değil. Bahsedilenlere giriyorum. Bak şimdi bak. Sarışın biri. Ondan sonra iniyorum. Sarışın biri. Dünyadaki bütün sarışınlar birbirine mi benziyor? Benim sivilcem var bir kere. Durmadan birilerine benzetildiğim için Emre Uzunboy'a benzeyenler yarışması yapmaya karar verdim. Size dedim ki Instagram'dan Emre Uzunboy'a benzediğini düşündüğünüz birileri varsa atın. Kendinizin benzediğini düşünüyorsanız atın dedim. Bu. Olay bu. Bugün bunları izleyeceğiz ama kiminle izleyeceğim? Yeni nesil Cantaş'la birlikte izleyeceğim. Kadir gel buraya.
Merhaba.
Niye kamera arkasında kimse yokmuş gibi hiç kimse alkışlamadı Kadir'i?
Bugün ne yapacağız şimdi?
Aynı gemide yola.
Bugün şimdi ne yapacağız?
Ha, bu R P mi yapacaksın? Arkada dinledi şimdi bugün ne yapacağız mı diyorsun gelip.
<laughs>
Bunu vuracağım ben senin ha. Adam gibi şaka yap burada, sinirimi bozma benim. Senin bana benzettiğin biri var mı Kadir?
Şeye benziyorsun. Uğur Böceği'nde bir tane şey var. Uğur Böceği diye bir çizgi film var. Oradaki sarışın çocuğa benzetiyorum ben seni.
Hazır mısın? Başlatıyorum.
Başlat.
Bu muydu lan beni benzettiğin?
<laughs>
Aa, Kadir'in beni benzettiği çıktı. Harbi benziyormuşum ha. Bu şu an bir yarışma aslında.
Dilde dilde.
Bunun ikinci bölümü eğer bu format tutarsa, bu formatın tutması için like'lara abone olması lazım. Bunun böyle canlısını çekeceğiz. Cidden burada fotoğraf atanlardan bulabildiklerimizi toplayacağız.
O.
Burada jürili mürili bir yarışma yapacağız yani.
Oha Emre.
Çok benziyor bu arada.
Bayağı benziyor bayağı.
Bu gerçek. Maskenizi takmayı unutmayınız reklamı. Montu bile aynı.
<laughs> Montu aynı bu arada da.
Montu aynı harbiden. Hayır ya, demek ki insanlar haklı.
Ya. Ya şeye benziyor bu.
Gerçekten dünyadaki bütün sarışınlara benziyorum. Bu kimdi lan?
Şey.
Tarçın'ın arkadaşları Nurçin, Gülçin ve...
Aynen. Çok değil ya, ben çok benzetmedim.
Yo, ben benzettim.
Ben benzetmedim.
Gayet benziyor. Ben on üzerinden beş benzettim.
on üzerinden beş mi?
Evet.
Oğlum on üzerinden sekiz buçuk diyorum. Bakışlar çok farklı.
Sen şunu görmemişsin bak dur. Bu çok
Bayağı benziyor.
Baya baya.
saçma.
Bakışları falan.
Şey gibi Emre Uzunboy sert bakış.
Ya başka neler var?
<laughs> Bu, buna hiç
Bu ne ya?
Hala.
benzemiyorsun.
Kim bu acaba?
Boğaz turu yapan biri.
<laughs> Can'a daha çok benziyor bu.
<laughs> Bu her şeyi salmış, YouTube'u bırakmış ve emekliye ayrılmış halin. <laughs> Bu sensin.
Kim ki ya?
Ya.
Bir dakika, şuna bir bakar mısınız?
Nasıl benim?
Emre Uzunboy'un pastayla fotoğrafını hayal edin.
Pasta Emre Uzunboy'a benziyor <laughs> olabilir.
Aynı mimik. Pastayı hayal et.
Tamam.
Aradaki farkı gö- görüyor musunuz?
Alakası yok. Kaan burada pastaya mı daha çok benziyorum, Çağatay Ulusoy'a mı?
Çağatay Ulusoy'un mimiği tam olarak Emre'nin yapacağı bir mimik.
İkisine de değil, bıyıklarına benziyor.
<laughs>
İnanılmaz. Senin gelecekte böyle görüyorum. Çağatay Ulusoy'a bin basarsın.
Aa, Shaggy'ye benziyorum.
Benziyorsun.
Shaggy'ye benziyorum. Shaggy'ye benziyorum. Ama çizgi film haline hayal edin. Bu ne? Bu kim acaba? Buna benzemiyorum ya.
Hiç alakasız.
Bu benim daha Karadenizli halim. Yani <laughs> ne diyorsun Kadir?
Hiç alakasız ya.
Ha, ne bu, dizi mi?
Ha.
Bunu bana çok atıyorlar. Bence de benziyor yani. on üzerinden sekiz benziyor.
Benziyor, benziyor. Emre Uzunboy'un biraz daha sivilcesiz ve jawline'lı hali.
Jawline bana gitmez mi? Beni Jawline'lı hayal et. Ama bu az önce gösterdiğim ha.
Bir şey değil mi?
TikTok'tan beni etiketliyorlar dediğim.
Emre Uzunboy, Deli kırk altı karışımı. Tam, tam.
Oğlum ben Deniz kırk altıya benziyor muyum acaba?
Evet.
Gelsene bir yapalım. Leyli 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 leyli. Hiç Blue T V'de. <laughs> Bir tane videomuz var. Açalım bakalım.
Evet Sayın Emre Uzunboy. Tip olarak benzemesek de karakter olarak benziyoruz mesela. Ee, YouTube kanalımızın olması mesela. Mesela bir tanışsak mı mesela? Güzel videolar gelir mesela.
Mesela ne mesela?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok büyük benzerlik var.
Kado ne diyorsun?
Hmm.
Daha kilolu Emre Uzunboy. Dudağı daha büyük Emre Uzunboy.
Bir tek gözü benziyor Emre.
Gözümüz benziyor harbiden bir tek. Sena var lan burada.
Dostlar yine bugün ikiye kadar uyuyakalmışım. Neyse bugün agalarla vlog var.
Git.
Aa, Sena seni mi taklit etti burada?
Ya evet işte o kadar kötü etti ki anlamadık bile. Sena git horvek horvek dansı yap. Bu şey Muppet Show'daki çocuk.
Yok, bu bir tık seni andırıyor.
Yani be. Beni daha çok Muppet andırmıyor mu?
Yok.
Bu ne?
Oha, bu sen.
Dur be. Dur daha açmadım ya. Benziyor mu?
Bu bana benziyor kanka.
Bu harbiden sana. Sana on üzerinden altı, bana on üzerinden üç benziyor. Annem. Annem ne atmış? Açıyorum anneme. Şimdi attı şu an.
Merhaba. Ben Emre Uzunboy'un annesi Şebnem Uzunboy. Size Emre'yi anlatmak
<laughs> bu, bu şey Emre Uzunboy tanıtım belgeseli. <laughs>
istedim. Bir de benden dinleyin.
Şimdi şey olacak böyle.
Emre
Green screen açılacak.
çok naif bir çocuk, çok duygusal bir çocuk. Bir o kadar da inatçı ve sinirli bir çocuk. Diyeceksiniz ki bu kadar bir huylar nereden aldı? Tabii ki de benden aldı.
Anne ya, anne ya. Aynen anne, çok iyi. Aile ve Müslüm'ün yapımcısına satarız bunu.
Babaya hiçbir şey çekmemiş. Hatta babamız hep bir dalga geçerdi. İlk altı ay doğduğunda tamamen babaydı. Kopya, saçının o şekline kadar. Sonra dedi ki ama bir şansı oldu eşimin. beş yaşından sonra oğlumun gözleri yeşile döndü maviden. Onun haricinde
Abi bitmiyor ya.
o çok iyi yerlere gelecek.
Ya anne bana benzeyen insanlar nerede ya? Emre çok iyi, Emre mükemmel demiş full.
Emre çok iyi yerlere gelecek.
<laughs> Evet anne geldim. Kadir'le bana benzeyen insanları izliyor.
Kanka şarj aleti var mı?
Var kanka.
Uzatsana kanka. Fırfır yok ama, fırfır yok.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Abi biz iki tane yarım ekmek alabilir miyiz?
Tabii kardeşim.
Emre, terliklerime bak, terliklerime bak.
Terliklerine mi? Ne oldu lan?
Kanka teyzem ölmüş.
Teyzem mi ölmüş? Kanka dünden kalma pizza buldum.
Oha! Çok açtım biliyor musun? Oha kanka zaten çok açtım, çok iyi oldu ya.
Oğlum ben de inanılmaz acıkmışım. Hadi gel yiyelim.
Emre, ben de sana video attım.
Bana video attın.
Evet. Ben sabah uyandığımda ses tonum aynı Emre Uzunboy ses tonu oluyor.
Ve Emre Uzunboy'u benzediğimi düşünüyorum çünkü hem ses olarak hem de arkadaş ortamında dışlanmasından dolayı ben de ona kendime benzetiyorum. Teşekkür ediyorum Emre abi, kendine iyi bak, seni çok seviyorum.
Ne komik şakaymış ya Kadir. Çok iyisin ya.
Hayır bir dakika.
Yapsana lan sesimi Allah aşkına. Yap yap.
Yapamam ki. <laughs>
Yap. Yani hazır mı değilsin? Bıldırcın mı içtin yanında?
Ya git, bu sesi nasıl yapayım?
Yani biraz andırıyor seni yazmış. Bakın bana benzeyen bir nesne.
Ya.
Şöyle beni tersten hayal et. Vilada gibi. Benzedin mi?
Çok iyi yerlere geldi Emre.
Annem sesli mesaj attı. Açıyorum.
Merhaba, ben Emre Uzunboy'un annesi
<laughs> Spin-off mu bu?
Ses ne alaka?
Bu da şey podcast versiyonu var.
Şebnem Uzunboy. Emre'yi bir de benden dinleyin.
Kado son son görüntü. Bunu da yapalım, gidelim ofise langırt oynayalım. Artık her gittiğim ortamda Emre uzun boy musun diye sorular geliyor.
Aa.
Yorumlar alıyorum. Foto çekilmek isteyenler oluyor.
Bir değil iki değil en az yüz defa başıma geldi. Benziyor bu arada.
Benziyor yani.
Benziyor.
İyiymiş vallahi Kadir. Ne videoydu ya. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani yarısı çok benziyordu, yarısı benzemiyordu.
Komik oldu.
Güzeldi. Annem bu videoya neşe kattı. Yok mu bir YouTube yastığı falan, abone olun falan deseydik Facebook. Kendinize dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Dünyadaki bütün sarışınlar birbirine mi benziyor? Benim sivilcem var bir kere.